Herkese merhaba, ben Yiğithan Erdem. Bu videoda Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak yeni bir gıda şirketinin Eksun Gıda'nın halka arz incelemesini gerçekleştireceğiz. Eksun Gıda ilk kez 1996 yılında faaliyete geçen bir şirket ve temel faaliyet alanında her türlü un ve unlu mamullerin imalatını ve ticaretini gerçekleştirmek. Şirketin genel merkezi İstanbul'da bulunmakla beraber Tekirdağ'da 2 adet ve Konya'da 1 adet olmak üzere toplamda 3 tesisiyle üretim faaliyetleri sürdürülüyor. Bu üretim tesislerinde yaklaşık 96 bin metrekare alana sahip olan Eksun Gıda yıllık 600 bin ton buğday kırma kapasitesine, 42 bin ton da depolama kapasitesine sahip. Bu tesislerde üretimi gerçekleştirilen ürünler şirketin hem kendi markaları hem de özel markalı olarak paketleniyor ve profesyonel tüketicileriyle bireysel tüketicilere satış gerçekleştiriliyor. Burada şirketin sahip olduğu en önemli marka kuşkusuz Sinangil Un. Pek çok ürün çeşidine sahip olan bu markanın gerek perakende tarafında bireysel tüketiciler tarafından gerek endüstriyel ürünler tarafında profesyonel tüketiciler tarafından sıklıkla tercih edildiğini söyleyebiliriz. Hatta market markaları hariç tutulduğunda şirket toplam perakende un pazarında %8.1'lik tonaj payıyla pazar lideri konumunda bulunuyor. Eksun Gıda'nın toplam satışları 3 ana satış kanalı altında sıralanıyor. Bunlar ev dışı tüketim, perakende ve ihracat kanalı. 2022'nin 3. çeyreği sonundaki verilere baktığımızda en yüksek satış payına %58 ile ev dışı tüketim kanalının sahip olduğunu görüyoruz. Burada ev dışı tüketimden kasıt pastane, fırın, restoran, otel gibi işletmelere doğrudan yapılan satışlar. Onun dışında perakende satışlar toplam hasılatın %11'ini, 30'dan fazla ülkeye yapılan satışlar ile ihracat gelirleri de %31'ini oluşturmuş. Sermaye yapısına baktığımızda şirketin tek bir ortağı olduğunu görüyoruz. Eksim Yatırım Holding. Halka arzdan sonra ise Eksim Holding'in ortaklık oranı %71.37 olacak. %28.63'lük kısımda halka açık olmuş olacak. Halka arz bilgilerine geçelim. Talep toplama tarihleri 15, 16 ve 17 Mart olarak belirlenmiş. Konsorsiyum lideri Yapı Kredi Yatırım. Toplamda tamamı sermaye artımından oluşan 20 milyon 42 bin 502 adet payın satışı planlanıyor. Her bir hissenin satış fiyatı 48 lira 90 kuruş. Bu da toplamda 980 milyon TL'lik bir halka arz büyüklüğüne işaret ediyor. Payların dağıtımı oransal ve bireysel eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleşecek. Yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılan oran %57. Bu da yaklaşık 11 milyon paya tekabül ediyor. Rekor sayıda katılımın olduğu Göknur Gıda'dakine benzer bir talep gerçekleşirse kişi başı 13-14 lot dağıtımı mümkün olabilir. Bunun dışında yurt içi kurumsal yatırımcıya toplam payların %35'i, yurt dışı kurumsala %5 ve şirket çalışanlarına da %3 oranında dağıtım yapılması planlanmış. Aynı zamanda şirketin BIST katılım endeksinde yer alma kriterlerini sağladığını da belirtelim. Şirketin geçtiğimiz 3 yıl boyuncaki finansal sonuçlarını inceleyelim.
2020 yılında yaklaşık 1 milyar TL, 2021'de de 1,5 milyar TL'lik bir ciro var. Tabi bu artışta buğday fiyatlarındaki artışa paralel olarak un fiyatlarında gerçekleşen yükseliş etkili olmuş. Satış miktarı çok fazla artmasa da gelirler %50'lik bir artış kaydetmiş. 2022 yılına geldiğimizde yine fiyatlarda bir artış gözlemlememizin yanı sıra şirket satış miktarında %21 oranında arttırmayı başarmış ve toplam ciro %150'lik artışla yaklaşık 4 milyar TL olmuş. Geçtiğimiz 2 yıl boyunca satış hacmindeki büyümeyle ve düşük maliyetli buğday stok fırsatlarının değerlendirilmesinden kaynaklı olarak şirket daha yüksek bir karlılıkla çalışmaya başlamış. FAVÖK marjı 2020'de %6 seviyesindeyken 2022'de %12'ye çıkmış. Geçtiğimiz yıl boyunca şirketin elde ettiği FAVÖK'te 466 milyon TL ile bir önceki senenin 3 katı büyüklüğünde. Net kar tarafında 2021 yılında şirketin net karının %34 düştüğünü görüyoruz. Hatta vergi gelirini hariç bıraktığımızda bir zarar söz konusu. Bunda da artan borç ile birlikte yükselen finansman giderlerinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. 2022 yılında ise toplamda 224 milyon TL'lik bir net kar var. Borçluluk tarafında şirketin mevcut durumda yüksek sayılabilecek bir net borcu var. Yaklaşık 1 milyar TL. Ve fakat halka arzdan elde edilecek 935 milyon TL'lik bir net gelir var. Bu nakit girişinden sonra net borç 76 milyon TL'ye gerileyecek. Cari oranda 1.93 olacak. Çarpanlara baktığımızda piyasa değeri bölü defter değerinde mevcut durum ve halka arzdan sonra oluşacak durum arasında epey bir fark var. Şu anda 8.01 ve halka arzda da şirketin kasasına defter değerinin 3 katı büyüklüğünde bir nakit girişi olacak. Piyasa değeri bölü defter değeri böylelikle 2.76 olacak. Fiyat kazanç oranı halka arzdan önce 10.89, halka arzdan sonra 15.26. Firma değeri bölü FAVÖK'te halka arzdan önce ve sonrasında sırasıyla 7.41 ve 7.50. Halka arzdan elde edilecek gelirin nasıl kullanılacağına bakacak olursak toplam hasılatın %30'uyla finansal borçların ödenmesi, %40'ının da işletme sermayesi ihtiyacı olarak ayrılması planlanıyor. Bunun dışında %20'lik bölümde şirketin üretim tesislerinde enerji ihtiyacının karşılanacağı yenilenebilir enerji santrali yatırımı yapılacak. %10'luk kısımda da şirketin mevcut tesislerine ilave un silosu, makine ve teçhizat alımları yapılması hedefleniyor. Halka arz sonrası için verilen taahhütlerde şirket bir yıl boyunca bedelli sermaye arttırımı yapmayacağını, şirket ortağı Eksim Yatırım Holding'de yine bir yıl süreyle pay satışı gerçekleştirmeyeceğini taahhüt etmiş. Bunun dışında Yapı Kredi Yatırım tarafından 30 gün süreyle bir fiyat istikrarı işlemi planlanıyor. Bu işlemlerde de brüt halka arz gelirinin %20'lik kısmının kullanılacağı belirtilmiş.